Başladık. Sevgili çocuklar, dersimiz fen bilimleri. Konumuz ses kaynakları. Ses titreşim sonucu oluşur ve yayılmak için maddesel ortama ihtiyaç duyar. Bu yüzden ses boşlukta yayılamaz. Sesin şiddetine gürlük ya da ses düzeyi denir. Şiddetli sesleri daha iyi duyarız. Ses şiddeti sesin kaynağından uzaklaştıkça azalır. Bu yüzden yanımızda fısıltı ile konuşan arkadaşımızı işitebilirken bizden uzakta normal bir sesle konuşan arkadaşımızı işitemeyebiliriz. Ses kaynaklarının bazıları doğal, bazıları ise yapaydır. Kendiliğinden ses üreten varlıklar doğal ses kaynağıdır. Rüzgarın sesi, yağmurun sesi, gök gürlemesi doğal ses kaynağıdır. Kendiliğinden ses üretemeyen, ses üretebilmek için dışarıdan bir etkiye ihtiyaç duyan kaynaklar yapay ses kaynağıdır. Müzik aletlerinin, arabaların, uçakların, iş makine ve aletleri sesi yapay ses kaynağıdır. Aşağıda verilen ses kaynaklarını doğal ve yapay olmak üzere ayırt edelim. Davul sesi yapay ses kaynağı, insan sesi doğal ses kaynağı, uçak sesi yapay ses kaynağı, horoz sesi doğal ses kaynağı, şimşek sesi doğal ses kaynağı, kamyon sesi yapay ses kaynağı, kuş sesi doğal ses kaynağı, saksafon sesi yapay ses kaynağı, piyano sesi yapay ses kaynağı, aslan sesi doğal ses kaynağı, vapur sesi yapay ses kaynağı, maymun sesi doğal ses kaynağına örnek. Aşağıdaki ses kaynağı ikililerini ses şiddeti açısından karşılaştıralım. Uçak sesi otomobil sesinden daha çoktur. Otomobilin sesi bisiklet sesinden daha çoktur. Sinek sesi karınca sesinden daha çoktur. Aslanın sesi tavşanın sesinden daha çoktur. Davulun sesi gitar sesinden daha çoktur. Arının sesi yaprağın sesinden daha çoktur. Aşağıdaki kaynakları uygun tabloya yazalım. Lamba ışık kaynakları, düdük ses kaynakları, güneş ışık kaynakları, radyo ses kaynakları, el feneri ışık kaynakları, piyano ses kaynakları, meşale ışık kaynakları, zil ses kaynakları, mum ışık kaynakları, horoz ses kaynaklarına yazılabilir.
B tablosundaki ifadeleri, ifadeler A tablosundaki ifadelerin devamıdır. Tamamlayalım. Çevremizdeki sesleri kulak duyu organımızla algılarız. Çevremizdeki her sesin bir kaynağı vardır. Ses üretebilen varlıklara ses kaynağı denir. Bazı varlıklar hem ses hem de ışık kaynağıdır. İnsanlar ses telleri ile ses üretir. Bazı varlıkların sesi yüksek, bazı varlıkların ise düşüktür. Aşağıda verilen köpeklerin hepsi aynı şiddette ses üretmektedirler. Verilen görsele göre soruları cevaplayalım. Beyaz köpek en çok hangisinin sesini işitir? Beyaz köpek en çok mavi köpeğin sesini işitir. Sarı köpek en az hangisinin sesini işitir? Sarı köpek en az mavi köpeğin sesini işitir. Mor köpek en çok hangisinin sesini işitir? Mor köpek en çok e, kırmızı köpeğin sesini işitir. Yeşil köpek en çok hangisinin sesini işitir? Yeşil köpek en çok beyaz köpeğin sesini işitir. Mavi köpek en çok hangisinin sesini işitir? Mavi köpek en çok beyaz köpeğin sesini işitir. Mavi köpeğin işittiği sesleri en çok olandan en aza sıralarsak beyaz köpek, yeşil köpek, gri köpek, mor köpek, kırmızı köpek ve sarı köpek olmak üzere sıralanır. Kırmızı köpek en çok hangisinin sesini işitir? Kırmızı köpek en çok mor köpeğin sesini işitir. Aşağıdaki kelimeleri okuyalım, tablolara yazalım. Şimşek, doğal ses kaynağı. Düdük, yapay ses kaynağı. Radyo, yapay ses kaynağı. Rüzgar, doğal ses kaynağı. Şelale, doğal ses kaynağı. Uçak, yapay ses kaynağı. Piyano, yapay ses kaynağı. Yağmur, doğal ses kaynağı. Gök gürültüsü, doğal ses kaynağı. Alarm, yapay ses kaynağı. Teşekkür ederim.